Lucas Torreira'nın babası dün gece kalp krizi geçirdi. Uruguaylı oyuncu sabah kalktığında yanına gidip gitmeme konusunda ikilemde kaldı. Kritik maçta takımı yalnız bırakmama konusunda irade gösterdi. Torreira yarın sabah babasının yanına gidecek. Okan Buruk kendisine özel izin verdi. Torreira'nın istatistikleri: 88 dakika sahada kalan ve 7.1 lig reytingle oynayan Torreira'nın istatistikleri şu şekildeydi: İsabetli pas 35/42, %83, rakip yarı sahadaki paslar, isabetli, 15/20, %75, kendi yarı sahasındaki paslar, isabetli, 20/22, %91, uzun top, isabetli, 5/7, %71, top çalma, başarılı, 3, 2, pas arası 2 tehlike engelleme 4 geri kazanma 4 zeminde ikili mücadele, kazanılan, 6, 5, maç sonunda Buruk açıkladı. Lucas Torreira'nın babasının rahatsızlık geçirmesiyle ilgili Buruk maç sonunda şu açıklamaları yapmayı ihmal etmedi. Lucas Torreira'nın babasına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Torreira'nın takımı ne kadar sevdiğini, her şeye rağmen bu maçta oynamak istediğini konuşmak lazım. Her şeyini veriyor takıma.